Sarsana ya. Lan!
Pardon.
Öleceğim, aptal mısınız ya?
Pardon hocam.
Ya beyler.
Oy. Oy.
Puh, suratını sikeyim senin.
Allah.
Hocam drift mekanik.
Kule var ya hani milletlerde. Allahu Ekber.
Sıkma sıkma.
Aa, oğlum ya tavayla kovalayacağım ya.
Lan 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 araba git.
Oğlum.
Allahu Akbar. Nasıl takip et?
Herkese selamlar arkadaşlar.
Her.
Bugün yanımda Ahmet Fatih'le Abdullah var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hocam. Nasıl takip ediyoruz hocam bu oyunda?
Ha ben seni takip ediyorum, sen atlat gene.
Tamam hocam, ben atlatıyorum. Hocam Pochinki nerede?
Koçun kimi?
Aa beyler.
Kanka military military.
Eskiler bile Ruins diye bir yer vardır hocam. Tamam ama bu map'te değil hocam. O yağmurlu map neydi? Ruins var ya, cennet gibi yerdi.
Sanhok kanka.
Biz bulduktan sonra Sanhok muydu?
Kanka Ruins burada var.
Yok da.
Sanok'tu lan.
Sanhok.
Var var.
E, Sanhok map ama Ruins içindeki.
Ha, Ruins burada mıydı?
Evet.
He.
Kimse atlamıyordu, tamam mı?
Hadi kanka atlat.
Hocam biz oraya bir keşfettik. Hocam sessiz ol, burada P U B G Mobile'in ilk oyuncularından birisiyle konuşuyorsun ha.
Kanka ilk ben indirdim ha. İlk çıktığından beri oynuyorum.
Ben de kanka.
Hocam P U B G Mobile'ı ben ikinci sezondan beri oynuyorum. Ben bok gibi atlattık bu arada.
Kanka ben de birinci sezondan beri oynuyorum.
Oğlum grafikler
otuz F P S.
yüz otuz dört kanka benim de yüz F P S fark var arada.
Kanka kiliseye gitmeyin, gitmeyin kiliseye. Çok adam var.
O zaman geri dön.
Oğlum biz adam değil miyiz? Anlamadım ben. Biz adam değil, ne yapacak?
Bu arada beyler like atıp abone olmayı unutmayın.
Baba var.
Ben yapıyorum hocam.
Beyler neden loot yapmıyorsun?
Bize kendi oyununa bakar mısın bizim oyunumuza karışacağına?
Tamam kanka loot yap.
Smoke geldi hocam. <laughs> Hala loot yap diyor ya.
Bak.
<laughs> Loot yap.
Ahmet atsam ne olur?
Lan smoke attı rakibe. İki seviye kas.
Adam gördüm.
Adam mısın Burak?
Kanka orada.
Adam mısın Burak?
Adam mısın Burak?
Hop. Adam hocam hocam. Hocam canı çok az.
Ahmet yaşıyor mu?
Geliyorum. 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 Geliyorum.
Öldü, arkadaşı vuruyor hocam. Öldürdüm beyler.
Kanka işaret bir atın, işaret atın. Nerede görmüyorum.
Nasıl işaret atılıyor anasını satayım. Benim
Abi saçın arkası havaya doğru, önü de yatık olacak. Sağ taraf arkaya doğru daha uzun, sol taraf öne doğru da daha kısa.
olduğum yere.
Orta tuşu orta.
Ağacın orada. Orta tuş ne?
Mustafa Fring'i öldüren adam. Mustafa Fring kim? Mustafa Fring'i tanıyan birini çağır. Tabii efendim. Mustafa Fring kim? Ananı s**.
Kanka hiçbir tanesi değmedi. Allah'ını satayım.
Ya ben de harbi malla mallaşmaya.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Adam kesin siste ya, eve girdi ben.
Oğlum.
Harbi mi?
Karşında.
Nasıl işaretleyeceğim ya? İşaretleyeceğim gözüküyor musun sen?
Gördüm gördüm. Diyorum baskını.
Geldi geldi.
Adamsınız. Aha Abdullah'ın poposunu gördüm. Abdullah bu Abdullah
Kanka ne ala.
Lan kör oldum. Gene bak harbi.
Aha atladık.
Vurdum. Oy canım çok az.
Çok iyisin. Oo şerefsiz Kürşat.
Kanka yanlışlıkla sıktım lan vallahi. Bak burada adam var ha.
Aa, pardon ha şimdi. M dört yüz on altı beyler. Yakıyor mu? Yakıyor.
Aa nereden sıkıyor?
Bele bele. Gel gel smoke bombası.
Baydım hocam.
At hocam at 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 at. Beyler bir dakika. Saddam Hüseyin ne alaka burada?
Hayırdır?
<laughs>
Hayırdır? Hayırdır?
Oğlum al, Saddam Hüseyin var burada, anlamadım ben.
Iraklılar sinirlenebilir kanka, sus. Iraklı
Oğlum harbiden
Kanka ben
arkadaşlarımız.
fotoğrafını yapmışlar.
Ne oluyor lan?
Kanka ben zengin olduğum için ben daha ya.
Oğlum, oğlum bu Illuminati gözü değil mi hocam? Bu Illuminati gözü değil mi hocam?
Ne yapacağız?
<laughs>
Olsa olsun kanka.
Derin devlet.
Efendim, merhamet edin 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 efendim, merhamet edin.
Ne ara geldin şerefsiz, korktum ya.
<laughs>
Aa taba basınca gözüküyormuş oğlum ya. Siz de bu kadar bu kadar salak olmanın.
Bu kadar salak olmak, yani bu kadar or yani salaklık bir yere kadar salak olursun.
Kürşat üç gün önce daha bilgisayar yoktu karşım, sus.
Yani ses bilgisayarı da yoktu oğlum.
En azından senden iyi bilgisayarım.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Wow. I could drop ties in this bitch. Drop like flies in this bitch. I cut ties in this.
Zengin olduğu zaman.
Adam nerede?
Kürşat vurma şerefsiz.
Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Hop. Doş mekanik, doş mekanik.
Ben gidiyorum hocam.
Mekanik.
Görün troll. Ben bir daha videoya gelmeyeceğim hocam.
Kanka. Dost ateşimi banlıyorum.
Ben biraz vallahi hocam. Allahu Akbar.
Ahmet beni kurtarsana ya. Lan!
Pardon. Pardon hocam.
Öleceğim, aptal mısınız ya?
<laughs>
Ya beyler.
Oy. Oy.
Çok iyi. <laughs> Neyse kanka kurtarıyor değil mi?
Hocam asist yaptım.
Hadi kurtar kurtar.
Nasıl? Hangi tuşta?
Beni kurtar, beni kurtar.
Hangi tuşta?
F F.
Hangi tuş?
Puh, suratını sikeyim senin.
Kanka
Arkadaşlar şimdi izleyin.
Tipini sik. Oğlum bu tip ne lan? Oğlum bu tip ne lan?
Oğlum önümde eğilirsin böyle işte. Eğil önümde.
Ne diyorsun lan sen?
Kanka abi çocuk musun ya?
Kürşat ne yapıyorsun ya?
Oğlum Mamız'daki alan geliyor, alan alan. Alan geliyor.
Allah Allah, öyle mi olmuş? Dur ilk baş Abdullah abi.
Lan hadi hadi şerefsiz.
Beyler adam var ha. Bak ciddi oynayın. Adam var.
Ben, ben şimdi ikinize sıkmazsam bir şey
Diyor.
Hatta
bilmiyorum.
Sen kurtardık, kurtarmaya da bilirdik ha.
harbiden ciddi oynuyordum. Kanka ben arabadaydım. Kürşat bana sıkıyordu. Ben ne yapayım yani?
Hocam tezgah.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Sıkma sıkma.
Aa! Hadi hadi bin arabaya bin, arabaya bin ya.
Mutfakta tezgah.
Allahu Ekber.
Mutfakta tezgah.
Lan bomba attı biri, bomba attı, bomba attı, bomba.
Lan bomba attı şerif. Kanka almadan git, almadan git, almadan git.
Yanlışlıkla attım.
Sür.
Allah kahretsin.
Almayan Kürt.
Abdullah baksana oğlum, arabadasın.
Kanka alandayız, alandayız zaten, alandayız.
Oo. Hocam. <laughs> Selamun aleyküm.
Hocam hocam bomba gitti hocam.
Drift mekanik.
Allah.
Hocam drift mekanik.
Kule var ya hani militerde. Allahu Ekber.
<laughs> Çarpışan araba oynuyoruz ha.
Allahu Ekber. Semiallahu
Çarpışan araba gel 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 gel.
Ananı atla kaçırayım amına koyayım, böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi.
Silah da var.
Aha daya daya daya.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Lan sıkmayın kanka, sıkmak yok.
<chuckles> Tamam tamam.
Kanka bak ya kanka. Simit oynayacak mı? Simit la ben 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 mi oynayayım ilk başta, ben oynayayım.
Asfaltta. Değil mi?
Dur dur tava var bana, tavayla. Geç abi dur.
Bu oyun beni sinirlendiriyor bak.
<chuckles>
Kürşat gel. Kürşat gel, bende tava var.
Sıkmayın oğlum ya.
Kanka durun. Kanka in ağaçtan ben geç karşıma geç.
Değil mi?
Allah buna aldım bir koydum amına koyayım bizim ben sol kolu da bir tane geçirdi. Sen kim?
Tamam.
Kanka bak şurada şey de var. Oğlum bir şey olmaz. Basmasın, tam tersi oğlum ya. Tavayla kovalayacağım ya.
Lan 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 araba geliyor.
Oğlum kontağı kapat.
Ya araba
Lan el frenini çekmemişsin kanka ya.
Oğlum bu gerçek hayatta var ya, araba sürüsü sevmiyorum.
<laughs> Araba gidiyor.
Lan hadi hadi simit oynayacağız.
Kanka ben mi?
Hadi alan geliyor kanka ya. Bozma oyunu. Gel abi geç karşıma, Abdullah'ın yanına geç. Başlayacağım.
Kanka canım az.
Niye tekerlek patlatıyorsun abi?
Nefesimi tutun. Bir, iki, üç.
Değil mi?
Simit.
Kanka çocuk süslü vur onu.
Abdullah niye yapmıyor bu arada? Vallahi vururum, vallahi vururum. Abdullah yapmadı bu arada. Abdullah yapmadı. Abdullah yapmadı. Abdullah yapmadı.
Almaya da işi koymak denir. Lap işi koydum tıp yolu al.
Öldüm kanka, öldüm, yardım edin. Kaldır hadi Ahmet.
Beyler görüşürüz.
Gel gel Abdullah atıyorum. Gel gel.
Beyler arabanız var mı? Destek lazım mı? Kanka yoktur.
Kendimize het. I got supplies.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Enemies ahead.
I got to fly. Kanka tekeri patlak bunun.
Elimize.
Abdullah patlattı bu arada tekerleğini.
Patlat
Yalana bak ya.
Allahu Akbar. Allah ananı satayım. Nerede o?
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Alındı. Abdullah ez ez.
Amına koyduğumun namussuz haysiyetsiz ibnesi seni.
İnsan var, insan var. Gerçek insan var
Adam mı var?
Aha aha adam gördüm.
Nerede nerede nerede?
Nerede ki abi araba?
Anamın amında. Nerede oğlum, yolun başında.
Kanka sen mal mısın? Affedersin.
Aim'im çok iyi.
Ya. Oğlum çok sekmiyor ki silah. Sen arkaya al bir.
Aynen.
Abi hile, Allah çarpsın hile. Selamünaleyküm. Abi ben niye öyle vurdun ki?
Ne yapıyorsun Kişat? Adam arkanda Kişat, adam arkanda.
Lan! Nasıl arkamda ya?
Adam...
Nasıl ya? Nasıl ya?
Ah be.
Adam arkanda.